Shlok! Sana mis gibi sıcak kahve getirdim Shlok. Nasıl oldu da bugün erken dönebildin? Ne oldu?
Yok bir şey.
Anlatsana, ne oldu?
Yok bir şey dedim ya. Neredeydin?
Bugün mabedi ziyaret ettik. Senin için dua ettim.
Vazgeç bundan. İhtiyacım yok benim. Evde kal.
Ne demek ihtiyacım yok Shlok? Herkesin vardır. Tamam. Bir daha gitmem. Yaklaş biraz.
Hı?
Ne? Şimdi tamam.
इस दिल का अब क्या करूं, इस इश्क है कैसे कहूं, इस दिल का अब क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं।
Shlok. Shlok.
Efendim.
Sita bu.
Efendim.
Shlok, Sita içeri girebilir.
Tuhaf, odada kimse yok. Kahvede soğumuş, en iyisi götüreyim. Sonra yenisini yapar getiririm.
Shlok, ne yapıyorsun? Bırak beni gideyim Shlok. Shlok.
Efendim?
Jyoti, bugünden sonra evden çıkmana izin vermiyorum. Doğum yapana kadar bekleyeceğiz. Sonra da bebeğin geleceğini güvence altına almamız gerek. O zamana kadar da bir yere gitmek yok, tamam mı?
Gerçekten mi? Merak etmeyin. Bir yere gitmem. Tamam mı? Hem siz buradayken bir şeye ihtiyacım yok. Varlığınız benim güvende hissetmem için yeter de artar bile.
Girebilir miyim efendim?
Gir.
Efendim, Rajni Patak hakkında bir yazı yazmamı istemiştiniz. Hazır. Bugüne kadar elde ettiği tüm başarılar bu dosyanın içinde.
İyi.
Efendim, değişiklik yapmak isterseniz söyleyin. Ben hallederim.
Kimin hakkında demiştin?
Bizzat siz söylemiştiniz efendim. Rajni Patak hakkında bir yazı istiyorum demiştiniz. Ben de hazırladım.
Öyle mi?
Evet efendim.
Al bakalım. Sen oku bana.
Elbette. <clears throat> Bu kişi hakkında fazla bir şey söylemeye gerek yok. Aktif kişiliği birçok şeyi anlatmaya yetiyor. Cemiyet hayatının göz bebeği, sosyal hayatın gözdesidir Roshni.
Roshni.
Evet efendim. Affedersiniz. Dilim sürçtü sanırım. Kusura bakmayın.
Dinle. Bence bu yazıyı yazarken senin aklında sadece o vardı. Bayan Roshni. Yanılmıyorsam yemekte bize bunu sen söylemiştin. Kız arkadaşım değil demiştin. Bu da benim bir parça aklımı karıştırdı doğrusu. Ne düşünmem gerek bilmiyorum.
Efendim aslında bunu ben de bilmiyorum. Garip bir ilişki bu. Sizden bir şey saklamak istemem. Ben ona aşığım. Bu doğru. Onu gerçekten çok beğeniyorum. Ama o ne hissediyor bilmiyorum.
Oho. Üzüldüm. Tek taraflı bir aşk hikayesi. Dinle genç dostum. Sana bol şans diliyorum ama şunu unutma. Bu aşkın diğer ucunda kim varsa onun da haberi olsun. Rajni Patak yazısını yarın 10'da masamda istiyorum.
Asta rahatsız etmez misin? Asta delirtme insanı. Duymadın mı?
<laughs>
Barat, sen ne zaman geldin?
Tamam otur, rahatsız olma. <laughs> Demek öyle. Asta'ya hep böyle bağırıyorsun ha?
Ben ona bağırmıyorum.
<laughs>
Zaten bağıracak fırsatım bile yok. Günlerdir hep... Neyse boş ver.
Hatırlıyor musun? Çocukluğumuzda sana bir dakika bile rahat vermezdim. Jyoti de bana katılırdı. Üçümüz saatlerce oynar, yorgunluktan uyuyakalırdık.
Hatırlıyorum tabii ki. Nasıl unutabilirim? Kardeşimiz doğum yaptıktan sonra üçümüz birlikte tatil yapalım. Keyifli olur. Ne dersin?
Aa, iyi fikir. Bana uyar. Doğuma 2 ay gibi kısa bir süre kaldı. Sonra onu buraya getiririz, ne dersin? 6 ay boyunca da bir yere gitmesine izin vermeyiz. Üçümüz hep bir arada oluruz. Nasıl olur?
Ben varım.
Anlaştık.
Anlaştık.
Burada dur.
Hadi in in.
Borcum nedir?
70 rupi.
70 mi? Baksana. Bende 5 kuruş kalmamış.
Benim üstümde de hiç para yok.
Bekçi! Taksiciye parasını sen öde. Gidelim hala. Bak. İçeride söyleyeceklerimizi iyice düşünüp tartmak zorundayız. Anladın mı?
Elbette. Merak etme. Ne yapacağımı biliyorum. Sen de rolünü iyi oynamaya çalış, ha? İçeri ayak attığımız andan itibaren Jyoti'yi soracağız. Önce üzülmüş gibi yaparız, sonra sert çıkarız. Herkesin gözü korksun. Anladın mı?
Evet. Ben artık her şeye hazırım. Ama Jyoti'nin nerede olduğunu soran biri olursa ne diyeceğim ben?
Hiç önemli değil, ha? Önce biraz duygusallaşırsın, sonra atağa geçersin. Bu konuda kayınvalidenden şüphelendiğini söylersin. Biraz gözyaşı dök.
Anladım.
Bir şey daha. Anjali ve Jyoti'yi mabette beraber gördüğünü söyle. Bu bizim elimizde en büyük koz. Onlardan şüphelendiğimizi göster. Bunu kullanmak zorundayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.